Detayları Destek Yatırım Araştırma Direktörü Gökhan Uskuay ile birlikte değerlendireceğiz. Gökhan, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk.
Bir kez daha siyasetin piyasayı çok doğrudan ezdiği bir günle karşı karşıyayız. İstanbul Kongresi'ne ilişkin alınmış olan iptal kararı şu an ve atanan kayyum şu an itibariyle 15 Eylül'deki CHP Kongresi'ne dair bir iz düşüm yaratır mı? Piyasa buna bakıyor. Biz de yayınımızın başından beri bunun üzerine değerlendirme yapmaya çalışıyoruz. Şimdi tabii borsada çok ağır satış geldi. Bu haber akışının yaratabileceği etkilerden bir tanesi olduğunu biliyorduk bunu. Nasıl gördün ilk tepkiyi?
İlk tepki normal gördüm. Hadi bankaların da tabana doğru hareket etmesi. Çünkü 19 Mart sonrasındaki fiyatlamaya baktığımız zaman da orada gene Merkez Bankası'nın bir faiz indirim döngüsü vardı. Şimdi peş peşe bunlar siyasi riskler bunu ne kadar etkileyecek? Önümüzdeki hafta Merkez Bankası'nın faiz kararı vardı. Bu faiz kararında Merkez Bankası acaba beklentide doğrultuda mı yapar, beklentiler değişir mi? Birçok belirsizlik oldu. Yani buradaki karar artık piyasa üzerine bir belirsizlik bulutu çöktüğünü gösteriyor. Diğer taraftan 15 Eylül'de CHP ile ilgili bir karar verilmese dahi ertelenmesi durumunda bile o belirsizlik aslında çok daha fazla yayılacak ve bir Merkez Bankası'nın bir sonraki toplantılar için de baz alınacak. Burada en önemli şey bence yabancı tarafı önemli olacak. Yabancının hareketi çok önemli olacak. Çünkü 19 Mart sonrasında Merkez Bankası'nın attığı adımlarla birlikte Borsa İstanbul'a her hafta kesintisiz bir hafta hariç kesintisiz her hafta 100 milyon dolar ve üzerinde bir para girişi yaşanmıştı. Şimdi yabancının ve bankaların satış olması, tabana yönelmesi büyük ihtimalle yabancının tekrar satışa döndüğünü gösteriyor. Diğer taraftan baktığımız zaman da dolar tarafına baktığımız zaman da orada da özellikle TL mevduatların payı KKM dahil, çünkü KKM de artık sona erdiğine göre %60'a yakın bir TL mevduat KKM dahil bir pay vardı. Şimdi yerli yatırımcının da eğer tekrar siyasi belirsizlikler yerine DTH'a yönelirse bu sefer tekrar Merkez Bankası'nın bilançosunda swap hariç döviz rezervlerine, net rezervlerine tekrar gözler dönecek. Yani eski hatıralar tekrar depreşti bugün.
Peki şimdi buradan sonraki aşama için bakınca şimdi tabii borsaya da biraz alım geldiğini görüyoruz. Biraz kamu fonu var mı yok mu diye de düşündürüyor açıkçası. Hani ilk etapta buralardan gelen alım teyidini almak lazım elbette. Hani teyide muhtaç söylediğim şey ama ilk tepkinin şiddetini nasıl gördüğünü merak ediyorum açıkçası.
Ya 1 Eylül'den itibaren zaten adli tatilin bittiğini zaten bekliyorduk ama hani bizim ilk etapta yönlendiğimiz şey Merkez Bankası'nın faizi ve Fed'in faiz kararı yılın Eylül ayının ikinci haftasından itibaren bu tür risklerin olabileceğini ya da bunun baskının olabileceğini bekliyorduk bir hukuki süreçle ilgili. O yüzden piyasa esasında çok habersiz, anlık bir şekilde yakalandı. Kimsenin beklemediği bir zaman Diliminde bu karar geldi. Tabii bir de hukuki belirsizlik var. Bu dava, çünkü ikisi ayrı bir dava, ikisi ayrı kongre, etkiler mi? 15 Eylül etkiler mi? 15 Eylül'de karar çıkar mı? Bir de karar çıkar mı? Karar çıkmadığı takdirde bir 3 aya atması ya da 4 ay sonra bir tarihe süre vermesi piyasadaki bu belirsizliği devam ettirecek bir gelişme. Her türlü belirsizlik, reel faizin bu kadar yüksek kaldığı ve kalmaya devam edeceği, risk priminin artacağı bir dönemde Borsa İstanbul için olumsuz olacaktır.
Peki burada hani yatırımcıların bir bölümünün tabi buralarda ciddi pozisyonu var. Bu tür ortamlarda ne yapmak lazım da birazcık tartışmakta fayda var. Çünkü hisse senedi piyasasına hala yeni girmiş, işte düşüşlere çok alışık olmayan ya da belki buralarda dip görmüş ama daha sonrasında o varlığını biraz yükseltmeye çalışıp yeniden bu dalgaya yakalanmış bir şey daha var elimizde. Yatırımcı kitlesi daha var elimizde. Ne yapmaları lazım şu anda?
Yatırımcılara benim tavsiyem aslında zaten çok hızlı bir şekilde geriledik ama bu daha fazla gerilemeyeceğimiz anlamına da gelmesin. Normal koşullarda bugün bu olay olmadığı noktada biz FED dahil, Merkez Bankası ve FED dahil 11.800'lere kadar endeksin bu beklentilerle gelebileceğini konuşmak için gelmiştim aslında. Daha ondan sonraki süreçte yani FED kararı sonrasında ise hani biraz daha piyasada belirsizlik olabileceğini, yıl sonuna kadar belirsizlik olabileceğini bahsedecektik ama bu çok öncesinde bir şekilde geldi. Bundan sonraki süreçte de 11.000 ve 11.000'in üzerine gelen tepkilerde ben satışların olabileceğini düşünüyorum. Piyasayı biraz daha yatayda kalacağını düşünüyorum. BIST 50'de zaten açığa satış şu an için serbest oldu. BIST 100'ün performansına baktığımız zaman beklentilerin altında bir performans gösteriyor. Yani reel olarak baktığımız zaman altında. Hatta gelmeden baktım, bu olumsuzluklar yaşanmadan önce, bu piyasadaki düşüş yaşanmadan önce BIST 100'de yılbaşından bu yana %15'lik bir getiri varmış ama BIST 100 dışında %50'lik bir getiri varmış. Ben BIST 100 dışındaki hareket ve hareketliliğin aynı şekilde devam edeceğini, endeksin de artık yıl sonuna kadar ve bu gelişmeler bağlamında hani Big Bang, hani büyük bankalar diyelim, büyük holdingler, 30-50 kağıtların ise biraz daha böyle bir yatay seyir içerisinde, sıkışma içerisinde kalacağını söylüyorum. Ya büyük ihtimalle hareket gene BIST 100 dışında devam eder. Çünkü orada bir karlılık var. Orada bir fiyat hareketi var, momentum hareketi var. Orası biraz daha bağımsız hareket ediyor.
Peki tabii açığa satış yasağının da kalkmasına denk geldi.
Evet.
Dolayısıyla onun da işin içerisindeki potansiyel etkisi üzerinden bir değerlendirme yapmakta fayda var herhalde.
Tabii oranın bence biraz daha açılması gerekiyor. Çünkü sadece BIST 50 açığa satış bıraktığınız zaman mesela bu tür durumlarda yatırımcılar ilk etapta BIST 50'yi açığa satışında. Çünkü sadece 50 tane kağıt var. O 50 tane kağıdı taşıyan uzun vadeli yatırımcılar için oldukça olumsuz bir durum. Çünkü piyasadaki yaşanan düşüşe karşı hedgelemek amacıyla ya da buradaki düşüşten faydalanmak amacıyla insanların, şu anda yatırımcıların yapacağı ilk şey BIST 50 şirketlerinin içerisinde açığa satış olan hisse senetlerine yönelmek. Bu da aslında endeks üzerinde daha fazla bir baskı yaratan bir unsur karşımıza çıkıyor. O yüzden mümkün olduğu kadar genişletilmesi, en azından genişletilmesi avantajlı bir durum olacaktır piyasa içinde.
Şimdi tabii en önemli gündem maddelerinden bir tanesi şu: faiz inecek. Faiz indiği için Merkez Bankası'nın attığı adımlarla birlikte işte ekonomide en kötüsü geride kalmış olacak. Daha sonrasında bu iş biraz daha normalleşecek gibi bir bakış açısı vardı.
Evet, var.
Borsadaki hareketin önemli bir kısmı da bundan geliyordu aslına bakacak olursak. Şimdi bu tema nereye gitti? Ya da gitti mi?
Evet.
Gittiğini söylemek için erken mi?
Artık bu saatten sonra bu senaryolar konuşulacak. Çünkü biz en son seninle yaptığımız yayında da sanayide en kötüsü geride kaldı. Çünkü Merkez Bankası faizleri indirecek, burada bir büyüme gerçekleşecek, enflasyonla ilgili belirsizliklerin ortaya kalkmasıyla ve Merkez Bankası'nın sıkılaştırmasıyla birlikte yılın ikinci yarısında daha pozitif bir gelişme ve özellikle %35, yani yılın 2026'nın sonrasında 2026 ile birlikte artık büyüme temasının ön plana çıkacağını konuşuyorduk. Son 3-4 haftadır sanayi şirketleri bankacılık sektöründe ön plana çıkmıştı ki hani artık Merkez Bankası'nın yapacağı faiz indirimleri bankaları belli bir noktaya kadar getirmişti ve sanayi şirketlerindeki hareketliliği konuşmaya başlamıştık. Tabii bunların hepsinin aslında belli bir miktar ötelenmesi ve ertelenmesi demek. Bu da zaten takvim işine dayanıyor. Çünkü CHP'de bildiğimiz kadarıyla bir olağan genel kurul süreci başlatmıştı. Mahkemenin olası etkilerine karşılık Ocak ayında yeniden bir olağan genel kurul yapacaktı. Ama burada mevcut süreçlerde durulacaksa o süreç biraz daha ileri ve ötelenmesi demek ki bunların hepsi bir belirsizlik. Belirsizlik ne kadar, yatırımcı hiçbir zaman belirsizliği sevmez. Şu ana kadar gelen yabancı yatırımcı da eğer satış baskısı içerisinde davranırsa bu da zaten piyasadaki yukarı yönlü hareketleri bir miktar daha sınırlayıcı anlamına gelir. Yani benim yeni gelen yatırımcılara tavsiyem, eğer endeks ağırlıklı hisse senetlerinde bulunuyorlarsa, yabancı ağırlıklı hisse senetlerinde bulunuyorlarsa bence pozisyonlarını gözden geçirebilirler.
Peki gidelim şimdi telefon hattımızdaki konuğumuza Marwan. Finans Merkezi'ne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Destek Yatırım Araştırma Direktörü Gökhan Uskuay ile birlikteyiz. Gökhan, tabii piyasada şu an itibariyle endeksteki rakama bakalım. Gün içinde gördüğümüz dip seviye 10.616. Şu anda oradan bir 200 puan kadar yukarı tepti piyasa. Bankalarda %8,5, %9'lar vardı. Şimdi işte %6,5 Akbank'ta, %8,2 İş Bankası'nda, yine %8'di Yapı Kredi'deki satışlar %6,5 civarına geldi. Holdinglerde yine %9 civarındaydı, %6,5'lara geldi. Biraz dipten alım var gibi duruyor ama piyasa bozuk yani şu anda, onu söyleyebiliriz. Ama esas bozulma dediğim gibi borsadan ziyade biraz daha bono piyasasında oldu.
Keyifler yok.
Şimdi buna benzer şeyleri biz 19 Mart döneminde görmüştük. Arkasından yaşananları hatırlayacak olursak bono piyasasında şimdi bir puan yukarı kaydı getiri eğrisi. Dolayısıyla bir burada kısa vadeli borçlanma araçları fonlarına veya genel borçlanma araçları fonlarına giriş yaşandığını görüyorduk son dönemde. Buralarda problem olma potansiyeli. İki, özellikle para piyasası fonlarında da bono alma yükümlülüğü olduğu için serbest fonlarda değil ama para piyasası fonlarında kalanlar için oradan kaynaklanan o %10'luk bono yükümlülüğü üzerinden bir miktar zarara dönme potansiyeli olacak.
Eksi yazma.
Ne dersin?
Günlük eksi yazma. Ya biz esasında daha önceden yaşadığımız bir süreci yaşadığımız için hani 19 Mart'ta şu dönemi karşılaştığımız zaman borsadaki tepki hareketi sınırlı.
Diğer taraftan çünkü daha önceden tecrübe edilmiş bir şey yatırımcılar için. Borsada bakacağımız tek şey zaten yabancı çıkışı. En büyük para girişi oradan gerçekleşmişti. Yatırım fonlarında zaten bir giriş yoktu. Yani 19 Mart'tan bu yana baktığınız zaman yatırım fonlarından zaten hisse senedi tarafından çıkmışlardı. Para piyasası tarafına tekrar girişi olmuştu. Dediğim gibi faiz oranlarındaki yaşanan yükseliş nedeniyle orada da gene negatif yazma gibi bir durum söz konusu olabilir. Döviz tarafında baktığımız zaman da Merkez Bankası 19 Mart'taki pozisyonu şu andaki reel faiz pozisyonu oldukça yüksek. 5 yıllık ve 10 yıllık tahvillerde de ben gene limitli bir hareket bekliyorum. Çünkü 5 yıllık ve 10 yıllık tahviller Merkez Bankası'nın faiz indirimine rağmen yatay kalmıştı. Yani verim eğrisi zaten dikti. 5 ve 10 yıllık tahvillere kimse gelmiyordu. Bu belirsizlik diye yorumluyorduk aslında yüksek reel faizde. O yüzden de orada hareket sınırlı kalacak ama 2 yıllık tahvillerin tekrar yeniden yükselişe geçmiş olması önümüzdeki hafta Merkez Bankası faizini büyük ihtimalle 300 baz puandan piyasa beklentisini 200 baz puana kadar indirebilir. Onu da zaten yarınki enflasyon rakamı ardından önümüzdeki hafta Merkez Bankası'nın faiz kararında göreceğiz. Çünkü Merkez Bankası'nın faiz kararı yarınki enflasyonla birlikte çok daha önemli bir hale geldi. Eğer 300 baz puan değil de eğer 200 baz puana indirirse bir sonraki toplantıda faizli beklentileri de aşağı yönlü revize edilecek. Daha yüksek bir reel faiz, daha yüksek bir 2 yıllık tahvil ve hani bahsettiğimiz kısa vadeli belirsizlik veya ortam portföylere yansıyacak.
Bir kısa aramız daha var. Ona da gidelim. Sonrasında kaldığımız yerden devam edelim Gökhan Uskuay'la. Finans Merkezi'nin son bölümüyle karşınızdayız. CHP İstanbul İl Kongresi'nin iptal edilmesi ve yönetime Gürsel Tekin dahil 5 kişilik kayyum atanmasının ardından az sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nde Merkez Yürütme Kurulu toplantısı gerçekleştirilecek. Dolayısıyla bunun detaylarını da Bloomberg HT ekranlarında sizlerle paylaşmayı sürdüreceğiz. Destek Yatırım Araştırma Direktörü Gökhan Uskuay'la konuşuyoruz. Piyasadaki etkisini, tepkinin büyüklüğünü şu anda Gökhan döneyim tekrar sana. Evet. Aslında borsadaki seninle arada da konuşuyorduk. CHP davasının 15 Eylül'e ertelenmesiyle başlamıştı yukarı yönlü ivme, trend.
Evet.
Şimdi acaba bu karar yine bir CHP kararı, bu trendin kırılmasını beraberinde getirir mi yoksa piyasa bir yerden sonra toparlar mı diye bakıyoruz.
19 Mart tarih de akıllara gelsin. 19 Mart'tan önce de endeks 11 binlere gelmişti aslında. Orada da bir rekor hareketi vardı. Yeni bir rekor hareketi içerisinde hareket ediyorduk. Orada da hikaye aslında şuydu. Merkez Bankası faiz indirimine başlamıştı. O zaman da 250'şer baz puan başlamıştı. Ve gene Mart içerisinde bir 250 baz puanlık bir faiz indirimini satın alan Borsa İstanbul vardı. Şimdi buradaki hareket gene CHP davasının ertelenmesi sonrasında gene Merkez Bankası'nın faiz indirimi satın almaya başladı. Gene bir bu sefer rekor kırmıştık. O zaman rekor kıramamıştık. Gene rekor kırmıştık. Burada hareketi sonlandıran diyelim. Burada hareketi sonlandıran CHP davasının ertelenmesiyle başlamıştı. En azından bir 15 Eylül'e kadar bir takvim vardı. O takvimde Borsa İstanbul rekorlara kadar koştu. Buradaki hareket aslında bunun Ertelenmesi durumu diyebiliriz. Hani davayla birlikte bu belirsizlik ortamı yeni bir rekor kırmanın önünde çok büyük bir engel oluşturuyor. Diğer taraftan biraz önce de Merkez Bankası acaba 300 yerine 200 mi indirir yoksa daha limitli kalır mı noktasını tartışmaya başlamıştık. Çünkü bu hareket bu şekilde başlayıp daha sonra rekorlar kırdıran hareket Merkez Bankası'nın güçlenen rezervleri, bu asimetrik koridor nedeniyle Türk lirasının daha güvenli hale gelmesi, hem rezervlerin tekrar rekor kırması, TL'nin mevduat payı rekor kırması. Yani burada Eylül ayına girerken Merkez Bankası'nın eli çok kuvvetli bir şekilde geldi. Ama bu kuvvetli şekilde gelirken Merkez Bankası aynı güçte faiz indirimi yapabilecek mi? Eğer aynı şekilde faiz indirimi yapabilecekse borsadaki İstanbul hareketinin biraz daha sınırlı kalmasını beklerim. Çünkü gene faizin, yani reel faizin belli bir şekilde Merkez Bankası tarafından düşürecek olması gene endeksi 10.500-10.000 bandında dengeleyebilir. Ama diğer taraftan Merkez Bankası biraz daha sıkı davranırsa bu sefer piyasada alternatif taşıma maliyeti yükseleceği için baskı da artabilir. Bence burada önemli olan şey buradaki yaşanan süreci Merkez Bankası'nın politikasını nasıl etkileyeceği, Merkez Bankası'nın rezervleri hangi noktada olacağı, çünkü yerli taraftan tekrar bir DTH'a yönelim olacak mı olmayacak mı bunları belirleyeceğiz. Ama şu da tercih, hani biz hep 15 Eylül'de bir karar çıkacak diyoruz ama CHP davası gene bir 3 ay ertelenirse o zaman 3 ay daha piyasalar nefes alabilir. Bunu da unutmamak lazım.
Dolayısıyla aslında bir kez daha siyaset aklın bir köşesinde kalarak devam edecek bir piyasa dinamiği.
Hukuki süreç. Tabii ki. Tabii ki.
Eski coşkuyu çok beklemeyebiliriz. Eski ivmelenmeyi çok beklemeyebiliriz. Çünkü yatırımcıların bir kısmının kafasının arka tarafında bu siyasi riskler bir şekillensin, bitsin, ondan sonra bakarım kısmı daha belirleyici hale gelebilir. Doğru mu?
Şurada şey önemli. Ben hep tahminlere bakarken 10 yıllık 10 yıllık tahvillerle, 2 yıllık tahvillerle, 2 yıllık enflasyon beklentisine bakarken hep o bizim için en büyük hikaye o derdim. İnsanlara, yatırımcılara hep onu derdim. Burada çok büyük reel faiz var. Biz bu reel faizi düşürebilirsek, insanların risk algısı daralırsa esas hareket o zaman başlar. 2 gün önce, 3 gün önce, hatta geçen hafta Destek Yatırım Günlük Bülteni'nde yazarken de 2 yıllık tahvil geriliyor. Ama 5-10 yıllık tahvil hala yukarıda. Esas 10 yıllık tahvil aşağı yönlü döndüğü anda Borsa İstanbul'daki hareketi, işlem hacmini, risk iştahını o zaman görebileceğiz diye beklerken aslında tekrar bu risk primi yapışkan hale geldi. Piyasa için ya da borsa için en rahatsız edici durumu. Ama diğer taraftan ben hala TL'de kalmayı tavsiye ederim yatırımcılara. Bu yüksek, hala 1-1.25 aylık devam edecek bir reel faiz var. O yüzden ben hala buradaki belirsizliklere rağmen yatırımcıyı TL'de sükünde kalmalarını tavsiye ederim.
Mevduat mı, fon mu?
Serbest para piyasası fonu.
Serbest para piyasası fonu.
Serbest piyasası fonu. Çünkü 2 yıllık tahvildeki oynaklık gene bir risk barındırıyor.
Gökhan Uskuay, çok teşekkür ediyoruz bugün bizlerle birlikte olduğun için. CHP